Beautiful.
Şaka şaka. Gelin birlikte şu videoda geçen kelimelerin doğru telaffuzlarını öğrenelim. Hatta biraz da telaffuz hakkında konuşalım. Aslında sandığın kadar zor bir şey değil telaffuz etmek. Fakat bilmemiz gereken bazı şeyler var. Öncelikle İngilizce yazıldığı gibi telaffuz edilen bir dil değildir. Peki ne yapacağız? Bunun için bir kılavuz var ve bize yol gösterici aslında bu kılavuz. Bunun adı I P A yani International Phonetic Alphabet. Uluslararası Fonetik Alfabesi. Peki nedir bu I P A? I P A İngilizce'deki seslerin nasıl yazıldığını ve nasıl okunduğunu gösterir bizlere. Bunun için YouTube'a I P A yazman yeterli çünkü bu alfabedeki sesleri native'lerden dinlemen senin için daha iyi olacaktır. Ama ben de bugün I P A yardımıyla bu kelimeleri nasıl doğru telaffuz ederiz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk kelimemiz beautiful'la başlayalım. Beautiful aslında kelime değil mi? Öncelikle bir şeyi doğru telaffuz etmek istiyorsak yavaş başlamalıyız. Şimdi gördüğün gibi şurada ya da burada bilmiyorum, şurada muhtemelen gördüğün gibi altta böyle farklı, belki de aşina olmadığın bir yazı var. Bu arada bu yazı Cambridge'den alındı. Cambridge Dictionary'yi kullanabilirsin sen de. U K, United Kingdom için ve U S de United States için duruyor da. Şimdi U K, ben genelde İngiliz İngilizcesiyle telaffuz etmeye çalışıyorum. Şimdi baktığımız zaman önce hece sayısı çok önemli telaffuzda. Bakıyoruz, beautiful kelimesi üç heceden oluşuyor. Nasıl anladım? Gördüğün gibi aralarda noktalar var. Alttaki noktalar hecenin bittiği yeri gösteriyor. Peki üstteki kesme işareti neyi temsil ediyor? Bu da o kesme işaretinden sonraki hece vurgulu okunmalı diyor aslında bize. Yani ilk hecede vurgu var. Peki şimdi ilk hece şöyle: B, J ve U Türkçe, e, kelimelerle. İngilizcesi B U. Neden B U? Çünkü bu J harfi Y olarak telaffuz edilir. Yani B U. U'nun sonunda da iki tane nokta var dikkatini çektiyse. Bu da o harfin biraz daha uzatılması gerektiğini gösterir bize. Yani B U ve vurgu da bu hecede, unutma. Gayet yavaş yap. B U, B U, okey? U, B U. İkinci hecede ise T ve I Türkçe olarak. Ama bu I aslında I sesi. I, kısa I sesi İngilizce'deki. Normal I görürsen bu biraz daha uzun okunan I. Sheep'teki gibi. Okey? I tarzında.
Peki bunu nasıl okuyacağız? T. Beauty. Beauty. Ve gelelim son heceye. Son hecede ise F ve L arasında da değişik bir ters E, ters döndürülmüş E şeklinde bir sembol görüyoruz. Bunun adı şiva sesi. Şiva İngilizce'de en yaygın seslerden birisidir. Hatta en yaygındır diyebiliriz. Bu ses nasıl telaffuz edilir? Ağız gayet rahat, dil serbest ve şu ses. I. I. Okay? Ve burada üstte gördüğümüz zaman da neredeyse varla yok arasında, yani full, full, ı, full şeklinde telaffuz etmemiz lazım. Şimdi gelin birleştirelim. Beautiful. Gayet yavaş. Daha yavaş yapayım hatta. Beautiful. Okay. Şimdi hızlanalım. Beautiful. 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 She's a very beautiful girl. Okay. Şimdi bir de sözlükten dinleyelim.
Beautiful.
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 Beautiful. Şimdi diğer kelimeye geçelim. Diğer kelimemiz language. Değil tabii ki, language. Buna baktığımız zaman iki hece. Two syllables, right? L'den sonra gördüğün harf yani A ile E'nin karışımı bir ses. E. Apple da var mesela bu. Apple. Okay. Her zaman apple güzel bir örnek bunun için. Lang, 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 lang. Language. Okay. Şimdi N var ama tam N'de değil. Bu nazal işareti aslında. Nazal N olarak ya da mm, mm tarzında bir ses. Lang, lang. İkinci hecede ise ne görüyoruz? Guich. Şu sonda gördüğün D ve C sesi C olarak telaffuz edilir. Yani language. Language. Okay? Cambridge'den dinleyelim.
Language, language, language.
Guich. Language. Language. English is a nice language. Yani asıl önemli nokta yavaş başlamak. Vurgu gene ilk hecede. Language. Bak hafif yüksek çıkıyor. Yani sadece yüksek e, sesle de bunu vermeyebilirsin. Ama en hassas, en önemli hecesi orası. Language, right? Language. Okay? Alright. Bir diğer kelime ise picturesque değil, picture. Picture. Şimdi burada gördüğün fonetik transcription'da, yani fonetik yazılımda ne var? Gene kısa i, ilk hece kolay. Gene vurgu işte. Pic, değil mi? Pic. Peki diğeri T ve şu integral işareti birleştiğinde onu ç olarak okuruz. Pic, ç. Şivayı gördüğün yine bahsetmiştik. Pic, ç.
Şimdi R yukarıda olunca o küçük R, R'yi e, telaffuz ediyoruz aslında ama R şeklinde değil de picture, A şeklinde. Okay? Yani bu en önemli farklardan birisi Amerikan İngilizcesi ile e, İngiliz İngilizcesi arasındaki. Mesela bunu Amerikan İngilizcesine göre telaffuz etmek istersek picture, chur, dil sanırım biraz daha arkaya gidiyor ama o R daha baskın telaffuz ediliyor. Picture, picture. Ama İngiliz İngilizcesinde ise picture. Okay? Um, devam edelim. Bir diğer kelimemiz comfortable değil, comfortable. Çünkü fonetik transkriptine baktın ve gördün. Şimdi kaç heceymiş? Dört hece. Comfortable. Şimdi come ikinci harf K'den sonra gelen kısa A. Yani e, çene az, hafif serbest, ağız çok açık değil. A, A, come gibi. Okay? Comfortable. Şimdi şiva, şivaları gördün değil mi? F, F sesi. Ağız serbest. Bu comfortable'da ağız genellikle böyle çok açılmasına gerek yok. Ağız çok serbest. Comfortable. Comfortable. Yine vurgu ve stres ilk hecede. Comfortable. A comfortable sofa. A comfortable bed. Right? Amerikan İngilizcesiyle okumak istersen comfortable gibi bir şey oluyor. Ee, ve gelelim bugünün son kelimesine, know değil. Şimdi bu kelimelerde K ile N birleştiği zaman bu K okunmuyor. Örnek verebilir misin? Hemen geliyor akıllara değil mi? Knight değil, night mesela. Ya da knife değil, knife şeklinde. Bu da onlardan birisi. Know değil, know. Ama no. Yani W'ya da vurgu yapmamız gerekiyor. Yani know, I know something değil, know şeklinde. Baktığımız zaman fonetik transcription'la şiva ve u sesi var. U. Dilim, dudağımız hafif yuvarlak oluyor. No, I know what to do. Okay. No, you know nothing, Jon Snow. Jon Snow. Yeah, you know nothing, Jon Snow gibi. Okay, güzel bir egzersiz aslında bu. Böyle e, dediğim gibi telaffuz veya aksan mevzusu çok fazla problemli bir şey değil. Bu sana kalmış biraz da. Herkes güzel, mükemmel konuşmak zorunda değil. Ana amacımız iletişim kurmak, iletişim becerilerimizi geliştirmek. Öncelikle doğru, düzgün bir telaffuzumuz olmasa bile iletişim kurmaya çalışalım. Yani bunu Türkçe'de düşünebilirsin. Mesela yabancı olup Türkçe konuşan arkadaşlarını düşün. Sen onları hiçbir zaman yargıladın mı? Hayır. Ben buraya nasıl gitmek ya da Ben buraya nasıl giderim falan, değil mi? Sen şey diyor musun? Hayır, böyle soramazsın. Ben buraya nasıl gidebilirim demen gerekiyor tarzında şeyler yapmıyoruz. O yüzden emin ol, İngilizce konuşan insanlar da seni yargılamayacaklardır. Ee, ve kimsenin seni yargılamasına da izin verme. Ama telaffuzunu geliştirmen güzel bir şey olur. Çünkü dediğim gibi, videonun başında da dediğim gibi listening'in de gelişir. Kelimelerin doğru telaffuzlarını duya duya native'leri anlaman da kolaylaşır. Çünkü aşina olmaya başlarsın kelimelerin doğru e, telaffuzuna. Böyle videoyu beğendiysen lütfen beğen ve kanalıma abone ol ve bu video hakkındaki düşüncelerin neler? Yorumlarda belirt. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bye bye.